Baba, çorabımın teki yok.
Ha. Oğlum nerede çıkardıysan çorabını, oradadır çorabın. Oraya bak.
Baktım yok.
Ya oğlum be. Al, al bunu idare edersin.
Yuh.
Oğlum al işte bunu. İdare eder şimdilik. Bak tekini veriyorum. Sonra geri alırım ama. Al bakalım. Ay yandı ya.
Baba geç kalıyorum okula.
Tamam, tamam. Oğlum sen okuldan tost muz idare edersin tamam mı kantinden? Paran var mı? Benden zenginsin vallahi ha.
Değişelim istersen.
Yok yok tamam hadi kalsın. Hadi fırla fırla fırla. Hadi.
Poyraz neredesin?
Sinan'ın okula geldim şimdi ya. Öğretmeni konuşmak istiyormuş da benimle. Bakalım.
Tamam, oraya geliyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Vay Poyraz abi.
Vay çocuklar.
Nasılsın Sinan?
İyi sen?
E hadi ders, hadi yürüyün bakalım hadi. Yürü yürü yürü.
Poyraz Bey merhaba.
Merhaba.
Müsaitseniz biraz konuşalım mı?
Tabii buyurun.
Sana kötü bir haberim var Sinan.
Ne oldu yine ya?
Senin Pelin.
Ne olmuş beline?
Ellerin oldu ellerin. Bak.
Nasıl ya?
Ne yapacağız?
Ben bu oyunu bozarım arkadaş.
Poyraz Bey, zor günler geçirdiğinizi biliyorum. Hem Sinan'ın vurulma olayı, hem annesinin rahatsızlığı. Anneannesiyle dedesini de kaybetti. Haliyle Sinan eski Sinan değil. Derslerini hiç vermiyor kendine. Son zamanlarda da agresifleşti biraz.
Yok ya o kadar da değil ya. İlgileniyorum ben merak etmeyin. Sinan'ı biliyorsunuz. Efendi bir çocuktur. Biraz nasıl diyeyim içine kapanık bir çocuk. Hiç bana benzememiş.
Size benzemiyor oluşu en büyük şansı zaten.
Ayıp oluyor ama. Neyse siz merak etmeyin o toparlar bir iki güne. Ben de daha yakından ilgilenirim.
Öğretmenim Sinan kavga ediyor.
Adamı hasta etmeyin lan! Yakarım bu okulu!
Akıllı olun lan.
Sen bizim yengeye yamuk mu yapıyorsun lan?
Sinan! Ne oluyor burada?
Baba sen daha gitmedin mi ya?
Öğretmenim Sinan başlattı.
Başıma bir de eşkıya mı kesildiniz? Ha?
Böyle çocuk yetiştirilir mi ya? Şuna bak, dövmüş resmen.
Hayır hanımefendi canım. Aa, dövme mövme yok, öyle bir şey yok. Bunlar çocuk olur böyle şeyler ya.
Poyraz ne oldu?
Canım ya yok bir şey ya. Sinan okuldan arkadaşıyla tartışmışlar birazcık.
Ne olmuş ki?
Şuna bak, ne olmuş ki diyor bir de. Biz çocuğumuzu okula dayak yesin diye göndermiyoruz hanımefendi. Madem eğitemeyecektiniz, ne diye doğurdunuz?
Bana mı dedin sen? Bak bu çocuk dünyanın en efendi çocuğu. Kesin senin oğlun dayağı hak etmiştir.
Şuna bak. Hem suçlu hem güçlü.
Hayatım lütfen.
Çok güzel gidiyorsun Ayşegül, çok güzel.
Terbiyesizler.
Bana bak. Terbiyeyi senden öğrenecek değilim ha. Al çocuğunu git. Bak zaten cinlerim tepemde. Sinirimi senden çıkartmayayım. Yürü.
Aa, kadına bak ya. Beni dövecek neredeyse. Necati, bir şey söylesene şuna.
Yalnız Necati Bey, bizim hanımın eli ağırdır.
Hanımlar, beyler lütfen sakin olun. Okul burası. Yapmayın lütfen. Buyurun biz gidelim. Buyurun.
Baba, Ayşegül abla iyi değil galiba.
Sorma oğlum, bu bizi de paralara. Sessiz ol, sessiz.
Bana bak. Sen niye kavga ediyorsun ha?
Yalnız ben bir saniye bir araya girebilir miyim?
Sus. Hep senin yüzün oluyor bu çocuk böyle. Gel. Şimdi git sınıfına. Efendi gibi öğretmenini dinle. Bir daha da duymayacağım böyle şeyler, tamam mı?
Tamam.
Yürü. Yürü. Hadi.